Arkadaşlar yarım saat çekemedim. Ayağa kalkamıyorum. Neden? Bu neymiş? Sinirim bozuldu oyuna.
Çok
Bir ayağa kalkalım. Şu arkasına gidelim.
çok kolay.
En kolayını açtım. Çünkü oyunu bilmiyorum. Yay.
Bak buraya girme, bak mezarlığını yapmışlar. Cami açıldı. Acaba arkanda ne var?
Arkadaşlar nereye geldik biz böyle? Ne lan? Ne lan? Neyse şunu alayım da belki bir işe yarar. Vallahi Chapter ikiyi bilmediğim için çok kötü oynayacağım. Bakalım başka. Ay yukarısı varmış.
Şu an arkanda
Hmm, bu gelince uyuyor. Sen mi gel bizle? Bu neymiş?
sen insan mısın?
Yok değil herhalde. Ne alaka? İnsan tabii.
Elleri biraz garip.
Ellerim yok ki benim.
Ha o el, el değilmiş. Ağzın mı taşan? Ah, o ne lan? Bir şey göremiyorum. Bunu ne yapacağım? Ha bir tane kapıyı açamadım vardı.
Ya bu Granny'ler nerede ya? Ay Granny hiç çıkmadı.
Ben
Oyunu mu?
galiba çıkacak.
Dur ben bir şey yapacağım arkadaşlar. Evet. En kolay açtım, ondan gelmedi galiba.
En zorunu mu açacağım? Orta. Sonra en zorunu aç.
Hayır.
Orada ben ölsem bir beşinci günde ne olur? Hadi bakalım. Direkt karşımıza çıkmaz inşallah. Şimdi ortayı açtık arkadaşlar. Açalım şu kapıyı. Bak buradan inmemiz lazım ama iniyoruz. İçinde bir gemi var. Gidemiyoruz. Hadi bakalım bakalım bakalım. Çıkalım çıkalım çıkalım.
Yani en, en zor nasıl ki?
Hı, kafalarını. Oh. Adam bizi dövdü.
Ödüm patladı lan bak. Kalbim çıtladı bir anda.
Kalbin nasıl çıtlıyor ki? Kalbin çıtlamaz.
Attı yani böyle. Çok.
Ali kole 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 kole. Tole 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 tole.
Ya bu oda gene dağınık. Heh.
Ceylin diye bir arkadaşım var ya benim.
Evet.
Bu Ceylin'i hani o Ceylin'in annesine falan sakın bir şey söyleme, tamam
Hı.
Ama şimdi
mı?
Ben nerede konuşuyorum
karşına çıkar.
Ay hani tanışırsın tanışırsın bir şey söyleme.
Asla söyleme.
Tamam mı?
Kafasını gördün mü?
Aramızda kalsın, babama da bir şey söyleme.
Yok emin ki söyleme. Ama biraz aradığını biliyorlar.
Kimler biliyor?
Çocuğun aradığını duydular da ben sonra onlara söylerim.
Tamam.
Hani arkanda mı?
Tamam.
Tamam sonra?
Bu ne o?
Çocuk işte bu kızı seviyor.
Tamam.
Bu kız da bizi bayağı da çağırıyor, tamam mı? Aga buluşalım lütfen lütfen şöyle ne olur lütfen.
O neydi?
Arkadaşın.
Aynen arkadaşım arkadaşım.
Örümcek miydi?
Sonra bu çocuk bizi yol, bununla yolda geliyor işte.
Burada ne?
Sinirleniyormuş bir şey olmuş.
Hı.
Kavga edeceğiz dedi.
Bunlar yoktu.
Sakın yok.
Lazer silahı.
Bak bir çok var.
Anne anne kusura bakma ben korkak biri değilim. Öyle bir şey değil.
İşte Granny'lere şey yapacağız.
O kadar yok.
Savaş açacağız.
Tamam ben istemem öyle şeyler.
Bizim gibi sarışın. Tamam mı?
Tamam.
Anne kusura bakma ama vallahi çocuğu dövmüş ya.
Granny.
Şimdi.
Gördüm.
He. El, elim şey oldu. Vallahi.
Dur çıkma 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 bence.
Ama bir şey olmadı bana, merak etme. Çocuğa da çok bir şey olmadı.
Ne oldu bakalım?
Acıyor.
Bakayım öteki eline.
Ne oldu, öteki yerinde bir şey yok.
Elinde bir şey olmuş senin.
Öteki yerinde bir şey yok.
Buran şişmiş.
Hı.
Yusuf parmağın mı kırıldı acaba?
Anneciğim bir şeyim yok. Bak parmağım kırılsa yerinde duramam biliyorsun.
Dururmazsın.
Annem.
Şöyle yap. Buz koyalım.
Annem. Tamam korkma, tamam mı? Babam bir şey söyleyeyim, korkma. Tamam mı?
Böyle mi yetişeceksin?
Anne bir kere oldu bak, bir kere oldu, hadi lütfen bir şey deme ya. Ne olacak?
Git lan artık.
Ben bir tişört giysem mi?
Niye durmuyorsunuz?
Aha nane yedin
Konuşun çocukla.
Ha?
Niye durmuyorsunuz?
ha sen.
Konuşacağız dedi. Altı kişi geldiler.
Kaç. Kaç.
Yumruk attılar, bizi dövdüler. Ne yapalım?
Roblox'umu geri ver ver ver.
Dayak mı yedim anne?
Nerede bu kadar?
Hı? Anne ben boksa boşuna mı gönderdiniz? Kusura bakma da. Hepsini dövdük, ne yapalım?
Bir şey olmaz konuşuyor.
Roblox'umu geri ver ver ver.
Bir şey olmaz.
Roblox'umu ver ver.
Dert etme sen.
Kaç.
Yusuf bak ben böyle temiz derslerinde, derslerinde
Kaç. Hayır. Hayır ilerlemiyor.
Kapıyı kapat,
olmasan da böyle
Hayır.
kapıyı kapat.
güzel temiz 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 böyle istiyorum.
Anca oraya saklandık.
Tamam anne, anne vallahi bir şey yok. Ama babam bir şey söyleme.
Görmüyor mu seni böyle yapınca?
Tamam babam vallahi bak böyle şey
Buranın
Bak görüyor Ömer.
çok kızıyor ya. Gereksiz kızıyor ya.
Bir şey olmadı bak bana, iyiyim.
Zaten lazer var.
Tamam bak yüzünü de
Allah belanı. Abicim özür özür özür.
Daha var mı öyle kişiler?
Burada ben.
Adı üstüne korku oyunu.
Yapmazsın.
Burası Arkadaşlar kapatmam gerekiyor.